Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mayoz mitoz bölünme ile ilgili soru çözümleri yapacağım. Özellikle şekilli sorularla ilgili mayoz mitoz bölünmede şekli olan sorularla ilgili kromozom sayısı, kromatit sayısı ile ilgili bazı sorulara bakacağız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bu hücre iki n eşittir dört kromozomlu ise hangi bölünmenin hangi evresindedir diye soruyor. Şimdi bunun bir, iki, üç, dört tane kromozomu görüyoruz zaten. Yani şunun bir tanesi, şöyle bir tanesi bir kromozom ediyor. Dolayısıyla da dört tane kromozom görüyorsak ve bu zaten dört kromozomluysa demek ki bu mitoz yapıyor. Peki kromozomlar ekvator düzlemine dizilmişse mitozun hangi evresinde oluyor bu? Metafaz evresinde oluyor. Birinci soru bu şekilde. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soru e, hücre çeperi olan bir hücre, bitki hücresi olabilir. Yanda şekli verilen hücre hangi hücre bölünmesinin hangi evresinde ve kaç kromozomdur? Burada kromozom sayısını da eklemiş. Yanda şekli verilen hücrenin hangi evrede diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şu bir kromozom, şu bir kromozom. Bunun karşısında bir tane daha kromozom var. Burada ne ayrılmış? Homolog kromozomlar ayrılıyor. Peki biz homolog kromozomların ayrıldığını görüyorsak bu hangi bölünme olacaktır? Kesinlikle mayoz. Bakın böyle çiftler halinde ayrılıyorsa kesin mayoz. Peki homolog kromozomlar mayozun hangi evresinde bölünüyor? Ayrılıyor. Mayoz bir. Ayrılma evresi hangisi? Anafaz bir evresidir. Peki bu hücre kaç kromozomlu? Bir de onu soruyor bize. Kaç kromozomlu olduğunu. Her biri bir kromozom. bir, iki, üç, dört, beş, altı kromozomlu. O zaman bu iki n eşittir altı kromozomludur diyeceğiz. Mayoz bir, anafaz bir evresinde ve iki n eşittir altı kromozomlu bir hücredir bu diyeceğiz. Bir diğer sorumuz şu şekilde. Bakalım ne sormuş burada. Yanlış şekli verilen hücre hangi bölünmenin hangi evresindedir ve bölünme sonunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı. Hani başlangıçtaki kromozom sayısını değil de bölünme sonunda kaç tane kromozom oluşur onu soruyor. Şimdi bu hücre bakıyorum profaz evresi. Nasıl anladık? Sentrozom, şunlar sentrozomdur arkadaşlar. Sentrozomlar ayrılmış, ipliği oluşturmaya başlamış. Şurada görüyorsunuz çekirdek zarı eriyor ve kromozomlar çiftler halinde ne oluşturmuş? Tetrat dediğimiz grupları oluşturmuşlar. Homolog kromozom çiftleri bir araya gelmiş ve tetratları oluşturmuş. Peki tetratlar hangi bölünmede oluşur? Mayozda oluşur.
Mayozun hangisinde biz tetratları görürüz? Mayoz bir. Peki daha çekirdek zarı eriyorsa hangi evredir bu? Profaz evresidir. Profaz bir ki burada crossing over vesaire görülecek. Peki mayoz bölünme tamamen bitti. Mayoz bölünme tamamen bittiği zaman burada kaç kromozom oluşacak? Hücrelerin kromozom sayısı, oluşan hücrelerin kromozom sayısını soruyor. Peki kaç kromozom var bakalım? iki, dört, altı tane kromozom var. Başlangıçta bunun altı kromozomu var. Peki bu hücre bölününce ne olacaktır? Kromozom sayısı yarıya düşecek ve n eşittir üç kromozomlu neler oluşacaktır? Hücreler oluşacaktır. N eşittir üç kromozomlu hücreler oluşacaktır diyeceğiz. Bir diğer sorumuz bu sene çok fazla sorularda karşıma çıktı. Ben de bunun üzerine değinmek istedim. Şimdi yandaki şekilde anafaz bir evresi verilen hücrenin anafaz iki evresinde kaç kromozom gözlenir diye sormuş. Şimdi burada öncelikle bu hücrenin kromozom sayısına bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bu hücre kaç kromozomlu? iki n eşittir sekiz kromozomlu olacak. Bu hücre iki n eşittir sekiz kromozomlu. Bölünme sonunda, birinci bölünmenin sonunda anafaz birde ne oluşacak? N eşittir dört kromozomlu hücreler göreceğiz. Hangi evrede? Mayoz birin sonunda. Mayoz ikide de öyle göreceğiz ama anafaz ikide, anafaz ikide ne olacaktır? Sentrozomlar kardeş kromatitleri, dört tane kromozom var ya, her biri bir kardeş kromatiti çekecektir ve şu şekilde ayıracaktır. Bakın ikinci bölünmede anafaz ikide dört tane kromozomu kardeş kromatitlerine ayırıyoruz. Çünkü mayoz ikide iki yarıya düşmüştü. Ancak şöyle bir şey var. Bakın şu iki kromatitli kromozomken şu tek kromatitli kromozomdur. Yani biz bunlara da kromozom diyoruz. Anafaz iki evresinde şu ayrılma aşamasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz geçici olarak sekiz kromozom gözlenecektir. Bunu bu e, şeyde bu sene çok fazla soruda üzerinde durdular. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Tabi bölünme sonunda yine her biri dört kromozomlu hücreler oluşacak. Çünkü mayoz ikide kromozom sayısı değişmeyecektir. Demek ki cevabımız sekizmiş burada. Bir diğer soru tipi sıralama sorusu. Bu da çokça çıkıyor karşımıza. Yukarıda şekillere verilen hücrenin mitoz bölünme evrelerini sıralayın istiyor. Mitoz olduğunu söylemiş. E, kaç kromozom var bunun? bir, iki, üç, dört, beş kromozomlu bir hücre. Burada beş tane kromozom. Burada beşer beşer ayrılmış.
Şimdi şu evre nedir? Sentrozomlar ayrılmış, ipliği oluşturuyor. Çekirdek zarı erimiş, kromozomlar belirginleşmiş. Hangi evre bu? Profaz. Profazdan sonra metafazda dizilir. Dizildikten sonra da anafaz evresinde ne olur? Birbirinden ayrılır. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre anafaz evresi. Şurada ise bakın sitoplazmanın boğumlandığını görüyoruz. Yani sitoplazma bölünmesi görülüyor ve yeniden çekirdek zarı oluşuyor. Hangi evre? Telofaz. Bizim sıralamamız ip mat şeklindeydi. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde. O zaman ne olacaktır? Önce iki, sonra bir, sonra üç şeklinde sıralamamız gerekiyor. Bu da sıralama sorusu. Sıralama soruları da karşımıza çıkabiliyor. Peki bir diğer soru tipi arkadaşlar, şöyle bir soru. Yanda şekli verilen hücrenin mayoza ait bir evresi verilmiştir. Mayoza ait bir evreymiş bu. Ona dikkat edeceğiz. Bu hücrenin kromozom sayısı ve bölünme evresi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bunun başlangıçtaki kromozom sayısını ve böl-, şu andaki bölünme evresini soruyor bize. Burada biz bir, iki, üç, dört tane kromozom görüyoruz ama tek tek dizilmiş. Eğer bu bir mayoz bölünme ise ve kromozomlar tek tek dizilmişse bu bir kere mayoz iki. Kesin mayoz iki. Ve ekvatora dizilmişler. Ekvatora dizilmişlerse o zaman bu hangi evredir? Metafaz iki evresidir. Hemen bakalım. Metafaz bir at, anafaz iki at, metafaz bir at, anafaz bir at. Cevabımız ne olacak? Metafaz iki olacak. Peki kaç kromozomluymuş bu? sekiz. Peki biz kaç tane saymıştık? bir, iki, üç, dört tane kromozom saymıştık. Ama bu mayoz iki olduğu için dört tane. Mayoz birde yani başlangıçta kaç tane kromozom olması lazım bunun? sekiz. Yani cevabımız iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin metafaz iki evresidir diyeceğiz. Bir diğer soru arkadaşlar, giderek e, şey yapalım, birazcık daha karmaşıklaştıralım sorularımızı. Yandaki hücre için, yandaki hücre için bir kere bu görüntü, bakın sentrozomlar yani sentriyoller ayrılmış, aralarında ne oluşmuş? Şuradaki oluşan yapıya biz ne diyoruz? İ ipliği diyoruz. E, mikrotübüllerden oluşuyor bu. Sen, e, şunlar sentrozom ya da sentriyol. Sentriyol olacak ve burada bir, iki, üç, dört tane kromozom görüyoruz. Kaç tane kromozom görüyoruz? dört tane kromozom. Şunların her biri bir kromozom olacak. Peki bunlar çiftler halinde mi, tek tek mi? Tek tek. Tek tek olduğuna göre bu bir kere mitoz olabilir.
Ama mayozun da ikinci evresi olabilir. Çünkü mayoz iki mitoz gibidir. Yani mitoz da olabilir, mayoz iki de olabilir. Bilmiyoruz. Peki hangi evresi bu mitozun ve mayoz ikinin? Profaz evresi. Mitozun profazı, mayoz ikinin profaz ikisi. İkisinden biri. E, mitozsa eğer bu dört kromozomlu, mayozsa eğer bu sekiz kromozomlu olması gerekir. Şimdi şıklara bakalım. iki n eşittir sekiz kromozomlu olabilir. Eğer mayoz bölünme yapıyorsa ki e, yapıyor olabilir. Doğrudur. Profaz iki evresinde olabilir. Yine mayoz bölünme yapıyorsa profaz iki evresinde dört kromozomu tek tek göreceğiz. Olabilir. Mitozun profaz evresi olabilir. Onu söylemiştik zaten. Bu da olabilir. iki n eşittir dört kromozomlu eğer mitoz yapıyorsa, mitoz yapıyorsa bu da olabilir. N eşittir sekiz kromozomlu olabilir. Bakın iki n eşittir sekizi kabul ettik ama n eşittir sekizi kabul etmeyiz. Neden? Çünkü n kromozomlu bir hücre mayoz yapamaz. Mitoz yapsa burada sekiz tane kromozom gözlenmesi lazım. E, N kromozomlu bir hücrenin de kesinlikle mayozu görünmez. O zaman bu ne olmaz? E, bu hücreye ait değildir. N eşittir sekiz kromozomlu bir hücre değildir. Yanlış olan ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Gelelim diğer bir sorumuza. Yine bir bitki hücresi e, çizmişiz burada. Nereden anladık? Hücre çeperi var. Yandaki bir bölünme evresi verilen hücre için verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Mayoz geçirmektedir. Bakın doğru. Niye? Kromozomlar şeklinde ayrılmış. Bu telofaz evresi. Telofaz evresi. Kromozom ayrılması görüldüğü için telofaz bir evresidir e, gördüğümüz şey. Mayoz geçirmektedir. Doğru. Niye? Kromatit değil, kromozomlar iki çekirdeğe ayrılmış. O yüzden mayoz doğru. Telofaz iki evresidir. Hayır. Kardeş kromatitler ayrılmış olsaydı telofaz iki evresi olurdu. Ama bu telofaz bir. O zaman iki yanlış. Sitokinez boğumlanma ile gerçekleşir. Yanlış. Boğumlanma çeperi olan, ki burada selüloz çeperi görüyoruz. Selüloz çeper. Çeperi olan bir hücrede boğumlanma ile sitokinez olmaz. Sitokinez sitoplazma bölünmesidir. Hayvan hücrelerinde boğumlanma ile gerçekleşir. Dördüncüsü bölünme sonunda n eşittir üç kromozomlu hücreler oluşur. Bakalım her bir hücrede bir, iki, üç tane kromozom var ya. Bu ikinci bölünmede kardeş kromatlarına ayrılacak ve her bir hücrede üç kromozom görülecektir. Bu doğru. Şu yanlıştı. Hangileri doğru oldu? bir, dört doğru oldu. Yani cevabımız Denizli olacak.
Bir diğer soruya geçelim. Yukarıda verilen hücre bölünme evrelerinin hangi iki e, hangi iki tanesi aynı hücrenin evreleri olabilir diyor. Hangi ikisi aynı hücrenin evreleri olabilir? Şimdi burada aynı hücre olduğunu anlamak için kromozom sayılarına bakmamız gerekiyor. Burada bir, iki, üç tane kromozom var. üç kromozomlu. Ee, peki bu üç kromozomlu hücre eğer mayoz geçiriyor olsaydı bu kaç kromozomlu olurdu? altı kromozomlu olabilirdi. Bu yani ya iki n eşittir üç kromozomlu ya da iki n eşittir altı kromozomlu bir hücreye ait olabilir. Eğer mitoz geçiriyorsa üç kromozomlu, mayoz geçiriyorsa altı kromozomlu. Şimdi buna bakalım. iki tane burada, iki tane burada. Bu ya iki n eşittir iki kromozomlu bir hücrenin mitozudur ya da iki n eşittir dört kromozomlu hücrenin mayozudur. Ee, bununla bu bir kere farklı. Yani bir ile iki aynı hücreye ait olamaz. Buna bakıyorum. Bakın homolog kromozomlar ayrılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı kromozom var. Bu kesin iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi. Kesin. Peki buna bakıyorum. bir, iki, üç, dört kromozomlu bu da. Ne olacaktır? Bu ya e, iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozu olacak ya da n eşittir iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin nesi olacak? Mayozu olacak. Şu mitoz için, şu da mayoz için geçerli. Şimdi şöyle bir şey var. Bu iki n eşittir dört olabiliyor ama mayoz için dört olabiliyor. Bu ise iki n eşittir dört mitoz için olabiliyor. O yüzden iki ile dört olamaz. O zaman hangileri aynı hücreye ait olabilir? E, bu ikisi iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisi. Bu da iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayoz bir evresi olabilir. Yani cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Bir diğer soru. Bir hücreye ait hücre bölünmesinin bir evresi verilmiş. Bu hücre için verilenlerden hangisi yanlıştır? Az önceki sorumuza birazcık daha benzer, e, yalnız açıklamalı bir şekilde bir soru. Bakalım bunun kaç hücresi kromozom var? bir, iki, üç, dört kromozom var. Şimdi bu iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozu olabilir. iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisi olabilir. İkisinden biri. Hangisi yanlıştır? iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesi olabilir. Buna ne dedik biz? Doğru dedik. Zaten onu söyledik. iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin metafaz iki evresidir. Evet, bu metafaz evresi. Çünkü tek tek dizilmiş. sekiz kromozomlu metafaz iki dört tane görünür. Bu da doğru. Sonuçta üreme hücresi oluşabilir. Eğer mayoz bölünmesi oluşabilir.
Bölünme sonunda ara lamel oluşarak sitoplazma bölünür diyor. Bu dursun. Bir sonraki evre anafaz evresi olup kardeş kromatitler ayrılır. Evet, burada metafaz evresi, metafazdan sonra ne geliyor? E, anafaz evresi geliyor ve burada e, kromozomlar tek tek dizildiğine göre kardeş kromatitler ayrılacak. Bu da doğru. Peki bu neden yanlış? Çünkü bunun bakın çeperi yok. Bu bir hayvan hücresi gibi hayvansal bir hücre ve çeperi olmadığı için ara lamel oluşturmaz. Ne olur? Boğumlanma olur. Bu, bunlar da sitoplazma bölünmesi boğumlanma ile gerçekleşir. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Diğer sorumuzda ne var? iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin bölünme evreleri verilmiştir. Verilen evrelerin sıralaması hangi şıkta doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi bu eğer altı kromozomlu bir hücre ise mayoz bölünme. Çünkü bakın burada homolog kromozomlar ayrılmış. Şurada iki, dört, altı ikişerli ikişerli kromozomlar oluşmuş. Yani tetratların ilk oluştuğu, çekirdek zarının e, oluştuğu profaz bir evresi. Burası profaz bir. Sonra burada homolog kromozomları ayrılmış anafaz bir evresi burası. Bunun ikisi mayoz bir. Sonrasında ise şu, şu ve şu mayoz iki. Nereden anladık? Çünkü bakın kromozomlar üçer tane ve tek tek dizilmiş. Bunlar ise çiftler halinde. Burası şu ikisi ne olacaktır? Mayoz bir. O zaman üç ve dört kesinlikle başta olacak. üç ve dört kesinlikle başta olacak ki iki şıkta bu var. O zaman diğer bütün şıklarımızı ne yaparız biz? Atarız. Ya Ceyhan olacak ya Denizli. Şimdi mayoz ikiyi sıralayalım. Şu ne olacak? Metafaz iki evresi olacak. Nerede e, şey yaptık? Karar verdik. Burada üçer, üç, üç ayrılmıştı ya birinci bölünmede. Her bir hücreye üç tane kromozom gitmişti. O üç kromozom tek tek dizildi bu sefer ikinci aşamada. Sonra kardeş kromatitler ayrıldı. Yani burası anafaz iki. Bakın şurada hafiften sitoplazma bölünmesi başlamış ve çekirdekler yeniden oluşmaya başlamış. Bu da ne olacak? Telofaz iki evresi olacak. Sıraladığımız zaman sonraki sıralamamız bir, iki, beş şeklinde olacak. Yani üç, dörtten sonra bir, iki, beş gelecek. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan. Böyle karmaşık sıralama soruları da ne yapabilir? Gelebilir karşımıza. Şimdi gelelim buna. Yukarıda verilenlerin hangileri iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesi olduğu kesindir diyor. Şimdi bakın. Bunda bir, iki, üç, dört kromozom var. Bunda da bir, iki, üç, dört kromozom var. Ama biz buna mayoz diyemeyiz. Bu, bu kesin mitoz. Nereden anladık? Çünkü tek tek dizilmiş. Mayoz olduğu zaman kromozomlar böyle tek değil çift diziliyor.
dört tanesi. Eğer e, bunun şöyle olmuş olsaydı, şu şekilde vermiş olsaydık, kromozomlara iki taneyi ortaya tek tek dizmiş olsaydık bu mayoz olurdu. Çünkü bize başlangıçta dört kromozomlu olduğunu söylerdi. dört kromozomlunun mayoz iki evresinde böyle tek tek dizilir. Ama dört tanesi böyle tek tek diziliyorsa olmaz. Bu mitoz. Çift diziliyorsa tamam, ikiye alıyoruz. E, burası hangi evredir? E, metafaz ya da ayrılmış görünüyor. Anafaz bir evresi diyelim buraya. Burada ise iki burada, iki burada ayrılmış. Bu da telofaz bir arkadaşlar. Kromozomlar yarıya düşüyor burada. İki kromozom burada, iki kromozom. Kromatit değil, kromozom ayrılmış. O yüzden bu da mayoz bölünme kesin. Bakın şu dört birin devamı. Yani bu burası metafazsa, mitozun metafazıysa burası da nesidir? Anafazı. Yani bir ile dört mitozken iki ile üç mayozdur kesinlikle diyeceğiz. Cevap Ceyhan diyeceğiz. Şekilli sorulardan bir de grafiklerimiz oluyor bizim. D N A miktarı ve kromozom sayısı ile ilgili grafik soruları geliyor. Mayoz bölünmede D N A miktarı verilen hücrenin hangi evre, evrelerde görülür? Şu olayların görüldüğü evreleri soruyor. Yani birde mi, ikide mi, üçte mi görülür? Ona bakacağız. Şimdi sentromer bölünmesi. Bunun diğer adı kardeş kromatit ayrılmasıdır. Kardeş kromatit ayrılması. E bu mayoz bölünme mi? Mayoz bölünme. Mayoz bölünmede kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre mayoz ikidir. Bakın şurası interfaz. Nereden anladım interfaz olduğunu? D N A iki katına çıkmış. D N A kendine eşlemiş. Şurası mayoz bir. İkinci bölünme mayoz bir evresidir. E, ikinci evre. Burada kromozom sayısı, D N A miktarı yarıya düşmüş. Çünkü burada homolog kromozomlar ayrılıyor. Sonra şurası mayoz iki. Mayoz ikide de kardeş kromatitler ayrılıyor. O yüzden D N A miktarı yine yarıya düşüyor. O zaman A şıkkının cevabı ne olacak? üç olacak. Sentromer bölünmesi, yani kardeş kromatit ayrılması üçte oluyor. Homolog kromozom ayrılması, kromozom, D N A miktarının yarılandığı, aynı zamanda kromozomun da yarılandığı mayoz bir olacak. Yani bunun cevabı homolog kromozom ayrılması ikinci evrede olacak. D N A replikasyonu, yani D N A'nın kendine eşlemesi ise D N A miktarının iki katına çıktığı birinci evrede görülecektir. Bu grafikle ilgili birçok e, yorum soruları da karşımıza çıkabilir. İşte burada e, D N A ne olmuştur hücrede, kromozomlar ayrılmış mıdır vesaire bir birçok şey eklenebilir bu soruya, sorulara. Gelelim Aynı e, sorunun D N A miktarı değil, bu sefer kromozom sayısı. Burada e, bir önceki soruda ne yapmıştık? Biz D N A miktarını, burada ise ne yapıyoruz? Kromozom sayısına bakıyoruz. Mayoz bölünmede kromozom sayısı verilen hücrenin, mayoz bölünmede kromozom sayısı verilen hücrenin şurası ne olacaktır? Birincisi interfaz olacaktır. Kromozom sayısının yarıya düştüğü mayoz bir olacaktır. Kromozom sayısının aynı kaldığı, aynı mitoz gibi gerçekleşen ise mayoz iki olacak. Peki crossing over hangisinde görülür? Mayoz birde görülür. Yani ikinci evrede. Mayoz birin profaz bir evresinde görülecektir bu. Crossing over. Profaz bir evresinde. Kardeş kromatit ayrılması, diğer adı neydi? Sentromer bölünmesiydi. Kardeş kromatitler mayoz ikide ayrıldığı için bu sorunun cevabı ne olacaktır? üç olacaktır. Yine D N A işlenmesi ya da D N A replikasyonu hangi evrede olacaktır? Bir evresinde olacaktır. Bunun gibi birçok şekilli soru mayoz mitoz bölünmede görülmektedir.